Bakın arkadaşlar, şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim size. Böyle tabandan sonra birkaç sıra ben beyaz gittim. Beyaz, yani krem rengi gittim. Sonra bu şekilde çantanın boyu kadar yapıyorsunuz. İstediğiniz boya kadar. Bakın şimdi nasıl yaptığımı göstereyim size. Trabzan yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi çarpı şeklinde şunlar çarpı oluyor. Şu çarpıların ortalarına batıyoruz. Önce ileri, sonra geri. Şu boşluğu bırakıyoruz. Bakın göstereyim şimdi. Trabzan yapıyoruz. Şimdi bunu değil, şu boşluğu atlıyoruz. Burası çarpı, burası da çarpı. Trabzan yani. Şu boşluğu atlıyoruz, buraya batıyoruz. Buradan trabzan yapıyoruz. Bakın şu şekil oldu. Tekrar geri geliyoruz bu sefer. Buraya değil, şuraya batıyoruz. İki kere de çıkartıyoruz. Bakın çarpı oldu. Şu şekilde. Buraya değil, buraya atlıyoruz. Bu boşluğa atlıyoruz. Bu çarpıya batıyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Şimdi tekrar şu boşluğu atlıyorum. Buraları zaten çarpı şeklinde. Çapraz trabzanlar. Şu boşluğu atlıyorum buraya. Bitimini gösteriyorum şu anda. Nasıl bitiriyoruz sırayı. Buraya geri geliyorum. Şimdi şurada ilk yaptığımız sırada ilk çıkarken şurada boşluk var. Şuraya batacağız. Tamam mı? Buraya ilmek kaydırmayla batıyorum. 3 zincir örüyorum. 3 sıraya geçiyoruz. Şimdi 3 sırada geri geliyoruz. Şu çarpının ortasına. 2 kere de çıkartıyoruz. Şimdi ileriye gidiyoruz. Bu çarpıya atlıyoruz. Boşluğa atlıyoruz. Diğerine. Şimdi tekrar geriye, şu yapmadığımız olana bu şekilde. Bu şekilde gidiyoruz. Buraya yapmıyoruz. Bu boşluğa atlıyoruz. İkinci çarpıya. Tamam. Bu şekilde oluyor.